Bedia ne yapıyorsun?
Şş, anne, bebeğim uyan.
Ah, tamam tamam. Sessiz olalım. Sessiz olalım. Bebek uyanmasın o zaman. Bedia bebeğini uyutuyormuş arkadaşlar. Sen bunların hepsini uyutacak mısın anneciğim?
Hı hı.
Aferin sana.
Ses çıkamadan uyanmaz.
Evet, ses çıkarmayalım. Tamam.
Tamam. Dolabı açarsak uyanır.
Evet, bebeği uyandırmayalım arkadaşlar. Sessiz olalım.
Bu da kardeşe benziyor.
O da kardeşi mi yoksa onun?
Hı hı.
Tamam.
O da bebek.
Tamam. Evet. Diğerleri ne yapıyormuş ya? Sizler neden uyumadınız arkadaşlar? Bu bebekler neden uyumadı Bedia? Hepsi de bakıyor ya. Siz niye uyumadınız?
Değil mi?
Bizim uykumuz yok çünkü.
Hı.
Olmaz, uyumanız gerekiyor. Bedia bizi de uyutacak. Ama sırayla. Tamam o zaman. Hadi bakalım. Seni buraya bırakayım mı? Hadi bıraktım seni. <laughs>
Bitti anne.
Uyudu mu? Uyandı mı? Uyumadı mı?
Uyudu.
Uyudu. O zaman geri uyandı, kalktı. <laughs> Sıra onda mı?
Ebene.
Onu mu uyutacaksın?
Hayır. Ana.
Tamam, uyut bakalım. Hangisini uyutmak istiyorsun?
Onun kızı.
Tamam.
O çünkü bebek değil mi?
Evet. Bedia sırayla bebeklerini uyutuyor. Çünkü çok uykuları gelmiş.
Bizi sırayla uyutacak dedi değil mi?
Evet. Sırayla uyutacakmış. Öyle dedi. Bedia bizi sırayla uyutacak dedi bebeğin. Pış pış bebek. E e bebek. Ay ne güzel uyutuyor bu kız ya. Bütün bebekleri böyle uyutacak mısın?
Hı hı.
Aferin sana.
Bu uyandı.
Evet, uyku saati gelince herkes uyumalı değil mi?
Hı hı.
Hı hı.
Hala uyumadı.
Hala uyumadı mı?
Hı hı.
Salla salla belki uyur.
Hızlı sallayayım mı?
Bilmem, sen bilirsin.
Uyudu.
Uyudu mu?
Hı hı.
Tamam, onu da yanına koy, uyanmasın.
Dokununca uyanıyor.
Dokununca uyanıyor mu? Tamam, sessizce koyalım.
O da uyanmaya çalışıyor ama uyanmış.
Uyanmış mı? Tamam, uyut bari, uyuyamıyorsa. Seni de uyutsun. Bedia şimdi bebeğini de uyutuyor.
O bebeği de uyutuyor değil mi?
Evet, aferin sana. Çünkü hepsinin uykusu gelmiş. Tek başlarına da uyuyamıyorlarmış. Bedia onları uyutuyor.
Uyudu. Aa, bunu da uyutmaya çalışmıştım.
Evet, uyumamış mıydı yoksa o da?
Hala açık.
Hala açık, uyanık mı?
Hı hı.
Neyse, uyutursun.
Kalktı.
Kalktı mı? Tamam. Diğerini uyuttuktan sonra sıra ona gelsin o zaman, olur mu?
O da uyudu.
Tamam.
Böyle yatsın.
Hı hı.
Bu da sıra.
Tamam, hadi sırasıyla herkesi uyut bakalım.
Şöyle ayakları uzunmuş ya.
<laughs> Onun ayakları çok mu uzunmuş?
Hı hı.
Hmm.
Kapatsana gözlerini.
Evet, bebek gözlerini kapatsana. Kapatmıyor mu bu ya?
Öyle kapatıyor mu? Ya hayır. Kapattı.
Kapattı, evet, uyudu. Şş, sessiz olalım. Bebek uyanmasın.
Hı hı.
Evet.
Bu sırada diyecek.
Hı hı.
Bu da sırada diyecek. Bu uyanmış neredeyse.
Evet. Uyanmış mı?
O sırada uyudu.
Uyudu mu? Ay yavaş bırak, uyanmasın.
Ya bu da sırada.
Tamam, onu da uyut bakalım.
<laughs> Komik düştü.
Düştü mü? Dikkat et, dikkat.
Ay, ay.
Evet.
Yastık düşecekti değil mi?
Ama düşmesin anneciğim ya. Hı, salla bakalım.
Ellerini kapatmış değil mi?
Evet.
Ağlıyor.
Ağlıyor mu? Ay iyi ki hızlı salla da uyusun ya.
<laughs> Bu uyudu neredeyse.
Uyudu mu? Tamam.
Kendi yastığına koydum.
Tamam.
Uyanmasın. Aa, bu da uyanmış.
Evet, onun da gözleri açık, uyanmış.
Baştan uyutayım onu.
Tamam, tekrardan baştan uyut bakalım.
Onlar zaten uyudu değil mi?
Evet, onlar uyudu, artık uyanacak oldular ya.
Hı hı.
Hı hı.
Bebeğin de kaşlığı varmış.
Evet.
Komik görünüyor değil mi?
Komik mi görünüyor?
Burnu da varmış.
Evet. <laughs>
Uyandı.
Uyandı mı? Şş, ses yapma da uyut uyut.
Kapattım gözlerini.
Aferin sana.
Hızlı sağlamıştım. Bunlar uyusun.
Uyusunlar mı orada?
Bu da uyudu.
Tamam.
Kafası.
Onu da koy.
Yok, yukarıda uyusun.
Tamam.
Bence doyunay ayağını kanırken. Onu da yukarıda kalsın.
Hı hı. Tamam.
O da <laughs> uyanmış.
Uyanmış mı?
Parka edeceğini söylemiş bana.
Ha, parka mı gidecekti?
Hı hı.
O zaman uyku saatini tamamladı o, değil mi?
Hı hı.
Tamam, onunla parka gidebiliriz. Diğerleri uyusun bence. Üstlerini kapatalım, hadi gidelim.
Bu da yattı.
Evet.
Uyudu.
Uyudu mu?
Hı hı. Bu da uyanmış.
Ay o da uyanmış ya. Ne kadar çok bebeği varmış Bedia'nın.
Uzun.
Hiçbiri de uyumamış. Uyutmakta da çok zorluk çekiyor.
Bu da uyuyacak zaten.
Tamam, salla da uyusun kızım.
Ya, eli çıkmış.
Ah, üşümesin değil mi?
Uyanmaz. Hı hı.
Hı hı.
Öyle yatıyor.
He, öyle öyle yatsın değil mi?
Hı hı. Üşümesin.
Aferin sana.
Yaya gelmesin değil mi?
Evet.
Ayaklarını gıdıklıyor.
<laughs> Uyusun ama ya. Ayakları gıdıklanır mı ya?
Dayı mor ayağı varmış.
Evet. Mor bir ayağı varmış o bebeğin.
Bu da uyanmış. Parka etsin. Hep parka et.
Tamam, sen parka git. Hadi seni parka götürelim. Onları yatır, hadi gidelim.
Tamam.
Haydi annem, yatır onları, parka gidelim biz. Onlar uyusunlar. Evet hadi. Ört üstlerini anneciğim.
Üşümesinler.
Evet, üşümesinler.
Hepsini de örteyim değil mi?
Evet evet, ört. Hadi parka gidelim. Onlar uyuyakalsın orada, tamam mı? Hadi gidelim.